Neyin var çocuğum?
Bilmiyorum Yüce Kulina. Sabah kalktığımda iyiydim. Birden böyle oldum. Kendimi çok halsiz hissediyorum. Sürekli uyumak istiyorum. Bir de ellerimle ayaklarım sanki benim değilmiş gibi geliyor.
Ne dedin?
Ellerimle ayaklarım sanki başkasına ait gibi. Hissetmiyorum.
Hay aksi, şimdi ne olduğunu anladım. Getir bakayım elini.
Aa, neler oluyor Kulina?
Aslında bu benim hatam. Bu işi bu kadar geciktirmemeliydim. Son güne bırakmışım, onun için böyle oldu.
Neyi son güne bırakmışsın?
Senenin belli günlerinde sizin yaş ayarlamalarınızla ilgili yapmam gereken küçük bir işlem var. Bugün de senin günün, onu unutmuşum.
Tam zamanı. Öğrenelim bakalım şu saatlerin yerini.
Hiç korkma. Şimdi gidiyorum. Birazdan hiçbir şeyin kalmayacak, tamam mı? Merak etme.
Aha.
Ah, evet, korsanın saati. Hıh, oldu işte. Ah.
Bakalım yüz yaşında görününce ne yapacaksın nanacık? <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Burası ne kadar da karanlık. Çok tırsıyorum. Aa!
Bakmasana ya.
Aman tamam tamam tamam.
Peki ama neden bize verilen ödevde Makbuş o yazıyor Nana?
Gıcık da ondan. Bir de tüm soruları biz sorduk. Kopya çekmiş olmuyor mu şimdi?
Sussanıza ya, kafam karışıyor.
İyi aman aman sustuk.
Nana ya, ben seni yazmak istiyorum.
Ama Emreciğim, bu çok tehlikeli olmaz mı sence? Yani asıl yaşımı kimse bilmemeli.
İyi de Makbuş çevremizdeki tek yaşlı, bu ödevi yapamayacağız o zaman.
Evet, üçümüz de onu yazarsak çok saçma olur. Nana, peki sen Yaşlı hissediyor musun?
Hayır tabii.
Zaten bir anlamı olmaz o zaman seni yazmanın.
Yani.
Hı hı.
Ödevim bitmek üzere.
Aferin başgıcık.
Ne oldu Nana?
Bilmiyorum. Gıdıklandım. Yüzüme bir şey batıyor gibi. Bir şey var mı yüzümde?
Hayır yok.
Ah.
Emre ne yapıyorsun?
Yaşlılarla ilgili bir araştırma. Kimseyi bulamazsam araştırmamı sunarım ben de.
Aman ne akıllıca. Araştırma yapın demedi müdür. Tanıdığınız birini anlatacaksınız dedi.
Sen kendi işine baksana.
Acaba Hulusi'nin dedesini mi yazsam? Ama Hulusi yazar onu.
Aa, bak Yağmur. Geçen gün aradığın tokan buradaymış. Gördün mü bak bulduk işte.
Nana?
Ney?
Nana sen yaşlandın.
Yaşlandım mı?
Hı hı.
Nasıl yani yavrum?
Bilmiyorum ama yaşlısın. İşte şimdi yandık.
<laughs> Simge artık burada. Nana da yaşlandı. Ama bir şey daha yapmam gerek. Nasıl olsa Kulina'nın Nana'dan haberi olacak. Ama öğrendiğinde bunu düzeltememeli. Nana hep yaşlı kalmalı. <laughs> Sonra da pes edip buraya dönmeli. Ve onun yerine ben insan olmalıyım. <laughs> Evet Kulina. Nana'yı eski haline döndür. Döndürebiliyorsan. <laughs> Burası da çok sessiz. Bak yine çok tırsıyorum. <laughs>
Hmm.
Sizce bu nasıl oldu?
Cebime lokum mu doldu?
Hmm. Yani neden yaşlandım birden diyorum.
Ne bileyim evladım. Ben farkına bile varmadan yıllar geldi geçti. Kızıl, neydi senin adın?
Yağmur.
Ne? Bu Kızıl Yağmur söyledi.
Kesin Şoker'in bir oyunudur bu da.
Hı? Şoker mi? Tabii ya, o mendeburun işi bu. Onu bir elime geçirirsem ne yapacağımı biliyorum ama... böyle tavayla poposuna, poposuna, poposuna vuracağım.
Hadi çocuklar, yemek hazır.
Ne yapacağız? Şimdi yandık.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Yapacağız ya.
Ay.
Odaya kapandılar mı çıkmak bilmiyorlar ya.
Heh, buldum.
Hadi çocuklar, yemek hazır. Ödümü kopardın Nana. Hadi bırakın oyunu da aşağı gelin. Yemeğe oturuyoruz. Yani Nana sen bunlardan daha çocuksun ha.
Bizi güldürmek için taktı babacığım.
Ya evet.
İyi hadi çıkar şu maskeyi de aşağı gelin.
Çıkaramam.
Çıkaramaz mısın?
Hmm.
Şey babacığım, maske yüzüne yapıştırdık.
Ya.
Şimdi de çıkmıyor.
İyice delirdiniz siz. Dur bakayım.
Ay yapma. Dur. Ay canım yanıyor.
Ya.
Yapma yavrum. Aa.
Senin sesine ne oldu böyle?
Maske yüzünde ya, sesi ondan öyle duyuluyor.
Ya.
Ya bu maskeyle yaşayacak halin yok ya. Dur dayan biraz.
Acıyor, bırak.
Baba hayır.
Babacığım.
Hmm.
Babacığım belki kuruyunca çıkar.
Öyle şey olur mu? O zaman daha çok yapışır. Durun keselim.
Hayır olmaz. O benim en sevdiğim maskem.
Oğlum ben sana yenisini alırım.
Olmaz.
Ama baksana kızcağız acı çekiyor.
Olmaz ya. Onu bana Gamze aldı. Asla kestirtmem.
Of. Hadi yürüyün aşağı. Yemekten sonra bir çaresine bakarız. Hadi.
Tamam.
Hmm.
Hadi Nana.
Nana.
Buraya doğru gideceksin.
Anlaşıldı, benim üç çocuğum var. Bunu kabul etsem iyi olacak.
Ay.
Belki de çok yakında bu güzel rüya bitecek benim için.
Merhaba yavrum.
Merhaba.
Sağ ol çocuğum. İyi günler.
Teşekkürler. Size de.
Nasılsın evladım?
İyi değilim Makbuş.
Takma kafana evladım. Bak hasta olacaksın.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, günaydın aşkım.
Günaydın.
Ee, nasılsın?
İyiyim. Sen?
Çok iyiyim.
Buna daha fazla dayanamayacağım galiba.
Aman kızım sen de amma dert ettin şu meseleyi. Hakan isteseydi yüz kere evlenirdi onunla.
Öyle mi diyorsun? Ya evlenirlerse? Ben bu evde kalamam. Simge bana yapmadığını bırakmaz zaten. Hem ilk işi buradan beni uzaklaştırmak olur.
Hadi takma kafanı evladım, takma.
Nana beni dinler misin?
Kapı.
Gel. Hadi kızım biz de gidelim. Ah, yapmam gereken o kadar çok şey var ki. Daha götüreceklerimin listesini yapacağım.
Ben de sana yardım ederim.
Simgeciğim, İtalya seyahati için bir kişilik daha rezervasyon yaptırmamız gerekiyor.
<laughs> Neden? Volkan da mı geliyor?
Hayır. Nana.
Aa!
Nana mı?
Biliyorsun bu aslında bir iş seyahati. Orada katılacağımız fuarda bir de tercüman aramakla uğraşmayalım. Hatırladığım kadarıyla Nana'nın çok iyi bir İtalyancası vardır.
Hı hı.
Nana. Yani şimdi Nana bizimle mi geliyor?
Evet.
Ha, güzel. Bir kişilik daha yer ayırtmaya gerek yok o zaman. Çünkü ben gelmiyorum. O halde siz Nana'yla baş başa tatile gidebilirsiniz Hakan Bey.
Yaşasın! Babam Nana'yla İtalya'ya gidiyor.
Simgecik işte gelemiyor. <laughs> Hadi Makbuş'a söyleyelim.
Makbuş, Makbuş. Babam Nana'yla İtalya'ya gidiyor.
Babam Nana'yı İtalya'ya götürüyor.
Sen beni kıskandın galiba.
Ben mi?
Hı.
Yo.
Nana ve Hakan mağaraya ulaşabildiler mi acaba? Of, bu akşam hiç bitecek gibi görünmüyor.
Heh, babamlar geldi.
Şimdi onlar bez bebeği Simge'den alırlar.
Bu bebeği çok mu istiyorsunuz?
Onu bize ver.
Onu bize ver.
Her şeyi biliyorum. Bu bebeğin Nana olduğunu biliyorum. Boşuna inkar etmeye kalkmayın.
Ah.
Çok eğlenceli. Ne önemliymiş bu aptal bebek.
Ver onu ver.
Şaka gibi.
Onu bize ver.
Simge kızım, üzme çocukları da ver o bebeği.
Hmm.
Nana ile ilgisi yok bu bebeğin.
Hiç boşuna uğraşmayın. Bu bebeği alamayacaksınız. Onu sizin gözünüzün önünde parça parça edeceğim.
Annem bu bebeği niye bu kadar saklı bilmiyorum ama çok eğlenceli.
Lütfen Simge, düşündüğün gibi değil. O sadece bir bebek.
Hı hı.
Ben o bebeği çok seviyorum, o kadar.
Hmm.
Evet, Yağmur o bebek olmadan uyuyamadığı için bu kadar ısrar ediyor.
Ya.
Demek bu bebeği çok istiyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Tamam o zaman bu aptal bebeği size vereceğim.
Of.
Sahi mi?
Ama bir şartım var.
Şart mı?
Eğer Makbuş pılısını pırtısını toplayıp Hakan gelmeden bu evden giderse bu aptal bebeği size vereceğim.
Kızım sen ne diyorsun? Bu olacak şey mi? Hem nereye giderim bu saatte?
Beni ilgilendirmez. Bir tanıdığına git, köyüne git. Ama bence sen en iyisi huzur evine git Makbuş.
Aa,
Evet çocuklar, karar verin. Bebek mi, Makbuş mu?
Sen tanıdığım en kötü kalpli insansın.
Hiç olmazsa insanım. Sizin sevgili nananız gibi oyuncak bir bebek değilim.
Anne, Nana bir oyuncak mı?
Evet.
Annem iyi değil gerçekten. Doktora gitmesi gerekiyor.
Hadi.
Peki gidiyorum. Bebeği onlara geri ver.
Makbuş.
Hayır gidiyorum.
Makbuş gitme.
Hayır, hayır.
Uf.
Gıcık. Yani.
Makbuş.
Makbuş.
Ah, benim işimi de zorlaştırıyorsunuz çocuklar, yapmayın.
Makbuş gitme. Makbuş,
Bak gitme ne
Yapmayın yavrum.
Makbuş gitme.
olur.
Hem böylece Nana'nın kurtulacağını düşünün. Çitlenbiyim. Kokarcam benim.
Makbuş gecenin bu saatinde nereye gideceksin?
Aman aman pek dokunaklı.
Bebeği ondan alınca her şey düzelecek. Göreceksiniz. Ağlamayın.
Hadi sene ya ihtiyar cadı. Hadi.
Makbuş.
Aman hiç değilse bu bunaktan kurtuldum.
Ay hadi çocuklar, nerede kaldınız? Şimdiye kadar çoktan o çiçeği alıp gelmeniz gerekirdi. Ah, ya başaramazlarsa? Hayır hayır, bunu düşünmek bile istemiyorum.
Ama Makbuş giderse bebeği bize vereceğini söylemişti.
Öyle mi? Hiç hatırlamıyorum. Öyle bir şey dedim mi prensesim?
Yo.
Sen hem çok kötü hem de çok yalancısın. Seni babama söyleyeceğim.
Oh! Şuna bakın hele. Beni tehdit mi ediyorsun bacaksız? Çekil şuradan. Size de ne yapacağımı çok iyi biliyorum ya. Nana asla insan olamayacak. Makbuş gitti. Şimdi sıra sizde. Hakan bir gelsin. Ben sizi nasıl yatılı okula yazdıracağımı çok iyi biliyorum.
Evet anne ya. Artık şunların odası benim olsun.
Hiç üzülme güzel kızım. İstediğimiz her şeye kavuşacağız.
Babam bizi bırakmaz bir kere.
<laughs> Sen öyle san bücür şey. Al bakalım bez bebeğine ne yapıyorum.
Ya yapma!
Ya yapma.
Yapma ya!
Lütfen. O sadece bir bebek. Onu bana versin diye.
Kesin sesinizi artık. Vermeyeceğim bu bebeği size, anlamıyor musunuz?
Baba, baba.
Babam geldi.
Aa, Şakir Bey.
Size bir müjde vermeye geldim Simge Hanım.
Müjde?
Sonunda başardık. Nana'dan kesin olarak kurtulduk.
Aa, doğru mu söylüyorsunuz Şakir Bey? Onun sırrını biliyordunuz değil mi?
Tabii ki. Ancak artık bunun bir önemi yok. Çünkü bedeninin tamamen yok olduğunu gördüm.
Ay!
İnanın.
Ay! Mutluluktan delirebilirim şimdi.
Siz mi ben mi?
Artık bu pis bebeğe ihtiyacımız yok değil mi?
Yok. Na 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 na.
Ah, Şoker, sana inanamıyorum. Hain, bırak çocukları. Ah.
Onun bedeni yok oldu Kulina. Bir şeyler yapamaz mısın? Bak çiçeği getirdim.
Artık çok geç Hakan.
Olamaz. Ben onu böyle kaybedemem. Buna izin verme. Bir şeyler yap. O benim her şeyim. Kulina, yalvarırım.
Yapacak hiçbir şey kalmadı Hakan. Bunu kabul etmek zorundayız.
Ne olur Kulina, lütfen. Olamaz. Hayır. Olamaz. Kulina, ne olur beni gönder. Lütfen. Yalvarırım Kulina. Lütfen.
Tamam, tamam Hakan. Önce seni bir toparlayayım da.
Babam geldi.
Çabuk defol evimden iğrenç yaratık.
Hakan!
Aa, ne yapıyorsun ya?
Hakan yapma!
Dur ya, sevincimizi kursağımızda bıraktın.
Hakan!
Ah! Ah!
Hakan! Hakan!
Buraya gel.
Al bakalım. Çok tırsıyorum.
Simge dişe de vur.
Hakan'cığım sakin ol lütfen.
Çabuk çocuğunu al ve defol evimden hemen. Nana'ya neler yaptığını çok iyi biliyorum.
Aa, ya. Ama hayatım.
Sana defol dedim. Senden nefret ediyorum. Bir daha da hiç gözüme gözükme.
Bu yaptığına pişman olacaksın Hakan. Nana asla geri gelmeyecek. Asla.
Baba şimdi ne olacak? Artık Nana bir daha geri dönemeyecek mi gerçekten?
Hayır, buna inanamıyorum.
Bizi bırakma Nana. Ne olur bizi bırakma.
Yine de ne olursa olsun bir şansımı denemek istedim. Getirdiğin çiçekle iksiri hazırladım Hakan. Üzgünüm. Geç kalmış olmalıyız. Çok üzgünüm.
Baba.
Emre. Emre. Emre Yağmur nerede?
Bilmiyorum ve asla uyanmayacağım.
Makbuş, Yağmur yatağında yok.
Biliyorum kızım. Sabahleyin Filiz'in odaya kafayı uzattım. İkisi de böyle sarılmış mışıl mışıl uyuyorlardı.
Öyle mi?
Ah. Hakan'ın bugün işi çokmuş, erkenden çıktı.
Çocukları uyandırayım mı?
Aa, bırak uyusunlar evladım. Hafta içi her gün erkenden kalkıyorlar.
Filiz Hanım da hala kalkmamış.
Canım bırak uyusunlar evladım, sana ne?
Ah!
Ay, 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 ay kızım biraz dikkatli olsana.
Ah!
Elini şu musluğun altına tut. Ben sana yara bandı vereyim. Hay Allah, hay Allah ya Rabbim.
<gasps> İnanamıyorum. Elim kanıyor.
İnanılmayacak ne var bunda evladım? Böyle dikkatsizlik yaparsan kesersin tabii.
Makbuş, anlamıyor musun? Oyuncaklar dünyasında kimsenin eli kanamaz. Çünkü biz oyuncağız.
Bir dakika, sen şimdi...
Galiba insan olmaya başladım.
Aa!
<laughs>
Ay, nasıl derler? Allah tamamını erdirsin.
Çok mutluyum Makbuş, çok. <laughs> İnsan oluyorum sonunda, yaşasın.
Dur evladım dur. Hemen sevinme. Önce işin aslını bir Kulina Hanım'a soralım değil mi ya?
Haklısın. Kulina.
Kulina. Kulina.
Kulina.
Kulina.
Hah.
Kulina.
Ah.
Kulina.
Kulina.
Sana söyleyeceğim çok önemli bir haber var.
Aa, neymiş bu önemli haber acaba? Ay bak şimdi çok merak ettim.
Düşünebiliyor musun Kulina? Parmağım kesildi ve kanadı. Ne güzel öyle değil mi? Süre doldu mu Kulina? İnsan oldun mu acaba?
Hmm. Hayır nanacığım, daha insan olmana epey zaman var.
Peki ama bu ne demek oluyor?
Sanırım yavaş yavaş insan olmaya başlamışsın. Ama bu henüz tam olarak insan olduğun anlamına gelmiyor. Getir bakayım elini. Bak gördün mü?
Aa, hiç iz yok.
Aa,
Tamamen geçmiş. Gördün mü Makbuş?
ay üstüme iyilik sağlık.
Eğer tam olarak insan olsaydın elin hala yaralı olurdu.
Ben de ne kadar sevinmiştim oysa.